Kralım, kralım lütfen. <laughs> Ya kralım bir şey olmaz. Kralım lütfen. Kralım. Kralım lütfen. Kralım. Kralım lütfen yeter. Bu kral ne yaptı? Kral ne yaptı?
Bitti.
Beni ne hale getirdi bir bakar mı? Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Eymen?
Köle çevir.
Köle challenge yapıyoruz. Arkadaşlar bugün Eymen kral oluyor. Ben onun kölesi oluyorum. Sadece mizah amaçlıdır arkadaşlar bu yaptıklarımız. Bunu sakın unutmayın. Sadece gülmeniz için çekiyoruz bu videoyu. Eymen kral oluyor ve ben hemen ona kral tacını getireyim değil mi Eymen?
Böyle kere mi olur ya?
Böyle köle mi olur dedi ya. Beni kesecek şimdi. Tamam tamam sakin ol. Oh. Kral beni kesti. Şuna bakın, üstümü kesiyor ya. Tamam dur <laughs> tamam. Dur tamam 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 yeterli. Arkadaşlar beni malamat etti Eymen ya. Şuna bakın ya. Evet kral beni kesiyor. Kesiyor arkadaşlar. Bakalım. Kral tamam, kral tamam. Kralın yaptığına bakın ya, beni köle yapıyor ya. Al. Kral. <laughs> Kral. Tamam kralım tamam. Kral beni köle yaptı arkadaşlar. Şu halime bakar mısınız? Her yerimi kesti. Ben artık bir köleyim. Yeter kral yeter. <laughs> Kral hala kesmeye devam ediyor. Köle nasıl oluyormuş? İşte bakın böyle. Tamam kral, şu halime bakın ya. Ben bir köle oldum ya. Otur ya tamam ya. Şunları alayım. Buyurun kralım. Hemen tacınızı getiriyorum.
Köle.
Hemen getiriyorum kralım. Lütfen.
Köle tabletimi getir.
Tamam getireceğim. Kral tacınızı takabilir miyim? Gördünüz mü arkadaşlar? Kral tacını taktı.
Köle tabletimi getir.
Hemen efendim, hemen getiriyorum. Hemen getirmem lazım. Tablet. Nerede? Hemen. Hemen getiriyorum.
Köle tabletimi şarja tak.
Buyurun kralım. Hemen takıyorum. Allah'ım ya Rabbim.
Hemen takıyorum. Lütfen bekleyin. Tamam, taktım.
Öyle mi takılır? Gerçekten köle.
Tamam tamam hemen takıyorum. Hemen getiriyorum, bekleyin. Bekleyin.
Bu köle nasıl bir köle ya?
Koştum geliyorum. Ne yapıyorsunuz Kral Bey? Hemen tabletinizi şarja takıyorum. Lütfen bekleyin. Hemen şarja takıyorum. Arkadaşlar, kralın tabletini şarja takıyorum hemen. Yoksa kral çok sinirleniyor. Kralım ben çok yoruldum. Nefes nefese kaldım.
Televizyon aç.
Televizyon mu açayım? Ya bu kralın istekleri hep tablet, televizyon. Bu nedir böyle ya? Hemen açıyorum. Başka bir isteğiniz var mı kralım?
Bu getir.
Kuşunuzu mu? Ben getiriyorum. Ya bu bıçkın da benim ellerimi, parmaklarımı, her yerimi ısırıyor ya. Şuna bak ya, her yerim de yırtıldı. Köle nasıl bir kölelikmiş ya. Bıçkın gelebilecek misin bana? Of ya.
Köle düzgün aç.
Tamam kralım, tamam. Kuşumuz da aynı sizin gibi çok sinirli. Gel bıçkın.
Köle.
Geldim kralım.
Köle şunu yakala.
Bıçkın buraya gel çabuk. Sıkmayın kuşu. Lütfen.
Sıkmıyor. Ver.
Eğileyim mi? Eğildim. Kralım kuş yine uçtu. Hemen onu kafesine koymam. Kralım başka istediğiniz bir şey var mı?
Ayaklarımı yıka.
Allah'ım bu nasıl bir kölelik ya Rabbim. Şimdi de ayaklarını yıkayacağım kralın ya. Of. Hemen yıkayalım. Peçete de getireyim ya. Kralın ayakları yıkanacakmış. Hemen yıkayalım.
Kralın ayaklarını yıkıyoruz. Kralım çıkarırım ben, siz zahmet etmeyin kralım. Lütfen. Buyurun. Buyurun kralım. <laughs> Buyurun kralım. Buyurun kralım. Lütfen, üşüyor musunuz yoksa?
Köle ısıt şu suyu.
Kralım bir şey yok bunda kralım. Kralım lütfen. <laughs> Ya kralım bir şey olmaz. Kralım lütfen. Kralım. <laughs> Kralım lütfen. Kralım. Kralım lütfen lütfen.
Köle şu suyu ıslat.
Kralım lütfen ayaklarınızı yıkayalım. Kralım.
Utandım.
Tamam dur dedi kral. Tamam durduk. Kralım getirin. Silelim ama. Kralım nasıldı? Güzel miydi? Hemen kralım. Lütfen. Şimdi çoraplarınızı giydireyim kralım. Buyurun. Kralın çoraplarına bak ya. Bu bir dakika kralım. Oldu mu kralım?
Köle kahve getir.
Efendim kralım. Kralım ya kahveye daha var dedik ya. Kralım başka bir şey ister misiniz?
Köle ayran getir.
Ayran mı? Hemen getireyim. Oh, oh, bu kral var ya. Bu kral. Buyurun kralım. İsterseniz şöyle koyayım. Kralım. Kral ne yapıyor? Kral. Kral çıldırdı.
Köle kahve getir, kahve içeceğim.
Tamam kralım tamam. Hemen getiriyorum. Hemen getiriyorum kralım. Buyurun kralım. Şöyle buyurun. Bu kral ne yaptı? Kral ne yaptı?
Bitti.
Beni ne hale getirdi bir bakar mısınız? Şuna bakın ya. Kral bu ne? Ben sana hizmetçiydim. Bitti artık kral, bırak. Şu halime bakın ya. Kral bana ne yaptı gördünüz değil mi?
Çok mu hoşuna gitti kral? Ben de sana lokum getirecektim. Bakın, bakın arkadaşlar şuradaydı. Hemen dedim ki kahvenin yanına krala lokum vereyim dedim ya. Kral ne yaptı? Kral lütfen. Lütfen artık. İstemiyorum senin krallığını. Yeter artık. Bitti tamam mı? Artık senin kölen değilim.
Köle, bana şarkı aç.
Açamam artık. Bitti. Köle değilim diyorum. <laughs>
Baştakını güzel like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tintine basmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.